Evet sayın seyirciler. Şimdi yatacağız, uyanacağız ve yarın düğünümüz var. Sanırım yani emin değilim. Evet, düğünümüzdeyiz. Hoş geldiniz sayın seyirciler. Haymatlos Pelikan kasabasına ilk geldiği zaman kimse onun uyum, topluma uyum sağlayıp sağlamayacağını bilmiyordu. Ama bugünden itibaren o bu kasabanın bir parçası olacak, hepimiz kadar, hepimizin olduğu kadar. Haymatlos ve Penny'yi yaz ayının, yaz mevsiminin on ikinci gününde evlilik bağıyla bağlamak büyük bir onurdur diyor. Evet, gelini öpebilirsin. Öp oğlum. Daha önce öptük zaten. Hadi başlayalım diyor. Haymatlos. Kızı öpebilirsin. Bravo. Evet, işte bu. İşte bu dostum. We are married now. Hayat artık farklı olacak diyor. Ama gelecek aydınlık görünüyor diyor. Daha aydınlık bir gelecek için çalışıyorum. <laughs> O ne lan? <laughs> Bırakma oğlum, bırakma. Oy tamam. E şimdi ne yapacaksın abi? Lan bunda kalbi ilerliyor muymuş? on dört kalbe kadar çıkıyormuş. Şimdi ilk günden sen çalışma, ben hallederim işleri. Sen rahat ol. Şimdi evlendik, bir ev turu yapacağız. Hatta bunları toplamayı boş verelim. Evimizi toplayalım. Kendicim gelir misin içeri? Kaldıralım. Evet sayın seyirciler. Şimdi ev turumuza önce yatak odamızdan başlıyoruz. O ne lan? Penny mi getirdi bunları? Güzel bir kütüphanesini getirmiş buraya. Burası yoktu. Burayı Penny eklemiş. Evet. Güzel gayet. Kaldıralım o zaman yoldan. Hemen. Şimdi arkadaşlar. Burası yatak odamız. Ben buraya şuraya bir halı koydum. Bakın burada bir tablo ay, buradaki de güneş.
Böyle bir Naruto Sasuke misali bir gönderme yaptık. Yatağımız yanında komodinlerimiz var. İşte tablomuz, ışıklarımız falan filan. Akşamleyin çok güzel gözüküyor. Birazdan videoyu durdurup hızlıca bir akşam turu da yaparız. Ondan sonra bu alt bölüm oturma odası. Oturma odasında arkadaşlar önce iki tane göre küçük kütüphane koydum havalı bir şekilde. Burası yer altında olduğu için pencere koymadım. Onun yerine saat koydum. Televizyonumuz Plasma T V, koltuklarımız, ışıklarımız falan filan. Burası da gece çok güzel oluyor. Ardından sağ üstte çıkalım, çocuk odası. Burası çocukların vakit geçireceği oda, böyle güzel tatlı bir şey tasarlamaya çalıştım. Bence gayet hoş oldu. Burası çocukların doğacağı oda, artık ne bok yarayacak bilmiyorum. Zaten burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Burası benim farm yaptığım yer. Ee, burayı değiştirmedim hiç. Belki ileride değiştiririm. Burası man cave'imiz. Evet, burası erkeklere özel bir oda. Böyle karanlık koyu bir tasarım yaptım abi. Böyle madencilik şeyleri falan filan. İki tane koyu koltuk koydum. Kütüphanelerimiz ekstra gotik bir hava katıyor. Bence çok güzel oldu. Ne düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtin. Ardından yemek odasına geçelim. Dining room. Evet, burası da benim özel tasarımım. Şuraya bir yemek masası, kırmızı güzeldir dedik. Yerleştirdik. Şuraya karşılıklı iki tane koltuk, hoppala hoppala ve şuraya da kocaman bir tane akvaryum sayın seyirciler. Onun dışında değiştirdiğimiz bir şey pek yok. Şimdi burayı durduruyorum. Bir de gece vakti görün. Onun ardından videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Gece oldu. Geceleyin nasıl olduğunu da göstereyim hemen. Önce aşağıdan başlayalım. Geceleyin böyle oluyor burası. Şurayı biraz daha aydınlatmam gerekiyor. Bir iki lamba koyarım buraya. Yukarıdaki odamızın gece manzarası bu. Burayı halletmem lazım. Hala halledemedim. Burası man cave'imiz. Geceleyin böyle aydınlık oluyor. Ortası biraz, şurası biraz karanlık kalmış. Belki şuralara da lamba koyarım da yolu tıkayabilir. Devam edelim, aşağı inelim. Evet, burası da yemek odası. Geceleyin yemek odası da böyle oluyor. Sayın seyirciler. Burada karımız. Karımızı öpelim biraz. Bize bir kalp ver aşko. Evet, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.